Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yuki Gentle'ın gece farları nasıl gösteriyor diye çok soru almıştım. Sizin için şu an motor kısalarda. Şöyle göstereyim nasıl göründüğünü size gece. Bu arka fren. Şöyle biraz. Fren lambamız. Gördüğünüz gibi plaka çok rahat bir şekilde okunabiliyor. Şimdi sokak direğinde lamba falan yok. Burası gayet karanlık bir yer. Nasıl olduğuna bir bakalım. Şu an motorun üstünden beri bakıyorum arkadaşlar. Bakın bir de uzun yapalım. Uzun kısa. Şöyle gördüğünüz gibi önde bir ışık var. Sonra bir karanlık bir alan var. Far yapısından kaynaklı büyük ihtimalle. İlerisi gayet aydınlık. Yani ee, nasıl söyleyeyim? Bu sürüşe engel bir durum değil. Zaten ön tarafa bakıyorsunuz. İleriye baktığınız için motor kullanırken bir sıkıntı olmuyor. Şimdi bu motorlarda şöyle bir problem var. Motorun direksiyon kısmında far olmadığı için, far gövdede olduğu için zaten motor sizi sonradan takip ediyor. Şöyle bir videoda göstereyim. Farlar sizi sonradan takip ediyor. Döndüğünüzde bu tarz motorlarda. Bakın şimdi. Döneceğim şimdi. Bakın. Far sonradan geliyor. Arkadaşım senin için çektim bu videoyu. Çok sormuştum nasıl gösteriyor diye. Herkese hayırlı akşamlar.